Alamazsınız. Mühim olan ekonomide bir şey üretip bir şey satıp ekonomik değer yaratmaktır. Vergi sonra gelir. Bizim de sistemimiz budur. 5 kişiye kadar vergi almayacağız.
Tamam. Tamam.
Soykırım kararlarını.
Şimdi
Fransa parlamentosu, sizin işbirliği yaptığınız ülkeler.
Peki. Tamam.
ama hiç formundan kaybetmemişsin.
Beraber soydunuz Türkiye'yi.
Gayet iyi.
Evet.
Hiç formundan kaybetmemişsin.
Kaybetmeyiz tabii.
Peki buyurun.
Fevkalade iyi.
Avrupa parlamentoları,
Sizden alalım.
Ya şimdi
Amerika parlamentoları. Hep onlarla işbirliği yaptınız.
şimdi
Buyurun.
Ve
evet.
Bir saniye.
zannetmeyin Türkiye size müsaade edecek.
Doğu Bey. Doğu Bey bir saniye.
Bitmiştir sizin sisteminiz. Bitmiştir sizin sisteminiz, burada ilan ediyorum.
Şimdi
Bitmiştir.
Doğu Bey bir saniye.
Bittiniz siz.
bana cevap veriyor şimdi.
Doğu Bey bir saniye. Buyurun.
Sisteminiz bitti.
Ben biraz söyle, ben söyleyeceğim sana.
Evet.
<laughs> Seni biraz daha kaldıracağım ben havaya.
Evet. Bu halkı perişan edeceksiniz.
Ya.
Hortumlayacaksınız, vuracaksınız. Ondan sonra da
Peki.